Türk somonu hasatı başladı. Üreticilerimiz için, balıkçılarımız için, Samsun'umuz için, ülkemiz için, dünya pazarlar için hayırlı ve uğurlu olsun, bereketli olsun diyorum. Tabii Yakakent'in, Samsun'un masmavi denizinde, tertemiz denizinde beslenen Türk somonları en lezzetli şekilde dünya mutfaklarına sunuluyor. Tabii Samsun deyince balıkçılığın merkezi Yakakent, Samsun hem balıkçılığın, balık avcılığın hem de su ürünleri kültür balıkçılığında merkezi olması hasebiyle Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde Tarım Orman Bakanlığımız, Sanayi Teknoloji Bakanlığımız, Plan Bütçe Komisyon Başkanı ve Samsun Milletvekillerimizin vermiş olduğu destekle hep birlikte Yakakent'te su ürünleri organize sanayi bölgesinde inşallah Mayıs ayı içerisinde faaliyete geçireceğiz.
Yapmış olduğumuz yetiştiricilikte, Karadelik'te levrek, porsiyonluk alabalık ve somon olarak biliyorsunuz ama alabalığın 3-4 kilo, 5 kiloya yakın olanlarını somon, Türk somonu diye adlandırıyoruz. Burada Karadeniz'de biliyorsunuz avcılıkta ve yetiştiricilikte Türkiye'de söz sahibi. Yaklaşık 51.500 ton bir avcılık, 13.500 ton da bir yetiştiricilikle ilgili balık üretimimiz gerçekleşti. Tabii bunların sadece burada hasat edildikten sonra biliyorsunuz iç sularımızda 600-700 grama kadar gelen alabalıklarımızı biz kafeslere alıyoruz. Ekim-Kasım ayında. Bugün Mayıs, Haziran ayında da hasatlarımızı gerçekleştiriyoruz. Dünyada biliyorsunuz Rusya, Ukrayna, Japonya, Çin, bazı Avrupa Birliği ülkelerine kadar ihraç edilmekte. Yaklaşık 100 milyon dolara kadar da bir ihracatımız gerçekleşmiştir. Bu yıl daha fazla olacak.